Merhabalar arkadaşlar, ben Yasin Yılmaz, Gençlik Spor Bakanlığı gönüllüsüyüm. Bakanlığımızın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber değişmeyen kahramanlığın adresi Çanakkale'deyiz. Buyurun başlayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, adım Yasin Yılmaz, İstanbul'dan geldim. Gençlik Spor Bakanlığımızın e, Gençlik Konuk Evi'ndeyiz. Sizlere bazı sorularım olacak. Konseptimiz şu: bir mikrofon, bir soru. İlk sorum şu: grafiti nedir?
Duvarlara yazılan sanat diye geçiyor ama literatürde yani.
Tag dediğimiz bir şey var grafitide. Bunu biliyor musun?
Tahmin yürütüyorum. Yani tek, bence tek renkten oluşabileceğini düşünüyorum yazıların. Üç boyutlu grafitilerin e, olması ve tek renkte olması bence tektir.
Kafanda ne canlanıyor street art deyince?
Street art sanatla resimle ilgili bir şey olabilir.
Aklında ne canlanıyor sokak kültürü dediğimiz zaman?
Sokak kültürü dediğinde hmm, nasıl desem?
Yani
Sokak kültürü deyince benim aklıma direkt böyle roman mahalleleri falan geliyor.
Hadi.
Eski eski evler.
sprey. Ee, daha önce kullandın mı biliyor musun?
Kullandı, biliyorum.
Ee, nerede kullandın?
Ben Güngören'de yaşıyorum. Eee, zaten grafiti olayı ilk oralarda başladı. Sokak kültürü falan. Hani orada büyümüş bir insan olduğum için alakalıyım biraz.
Sorduğum sorulara doğru cevaplarını almak için Hilal-i Ahmer Müzesi'ne beraber gidelim. Olur mu?
Olur.
Hadi buyurun. Sizi etkiledi mi?
Kesinlikle. Hem geçmişteki askerimiz hem de günümüzdeki askerimiz olması bizi çok etkiledi.
Süper. Kafanıza takılan herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Emin abi de size cevaplayacak.
Abi bir insan neden grafiti yapar?
Aslında bu çocukluktan gelen bir şey. Eğer içinde çizme aşkı varsa, eğer karalama aşkı varsa bu zaten belli bir yerden sonra sana sirayet ediyor ve e, yapmaya başlıyorsun. bin dokuz yüz yetmişlerin E, başları gibi Amerika'da çıkan bir sanat ve aslında gerçeğini söylemek gerekirse bir aşağılık kompleksinden ortaya çıkan, aslında sokakta kaybolan gençlerin, hani hiçbir şekilde hayatta var olamayan gençlerin ben de varım, beni de görün diye e, şehrin her yerine isimlerini yazmasıyla başladı bu iş. Ve aslında biraz fark edilmek amacıyla yapıldı. Tabii Türkiye'deki başlangıç amacı böyle değil ya. Ben de başlarken böyle başlamadım. Tamamen aslında böyle genelde gizemli işlere, esrarengiz işlere, e, ekstrem işlere böyle e, ilgim vardı. O beni çekti ve o şekilde başladım yani.
Tek nedir?
Tag aslında e, bizim sokaklarda gördüğümüz belki doğalgaz kutularında veya da herhangi bir e, tabelanın üzerinde gördüğünüz markerlarla, kalemlerle yani ve spreylerle atılmış ufak imzalardır.
Ee, Ben öncelikle bana sorulmuş olan soruyu merak ediyorum. Street art sorulmuştu bana. Ne demek?
Street art aslında bildiğiniz gibi İngilizce bir kelime, sokak sanatı anlamına geliyor.
Hı hı.
Bu sokakta, sokak şartlarında icra edilen sanatların hepsini kapsıyor aslında. Buna pandomim de diyebilirsiniz, buna grafiti de diyebilirsiniz, bir break dans da diyebilirsiniz. Yani aklınıza sokakta yapılabilen her türlü sanatsal aktivite aslında sokak sanatıdır.
Şeyi merak ediyorum. Neden tabloya ya da bir kağıda resim çizmek yerine duvara resim çizmeyi merak ettiniz?
Evinde şöminenin başında veya da sıcak odanda yaptığın çalışma, eğer sergileyecek bir alanın varsa, şanslıysan sadece o sergi salonuna gelen insanlar bunu görebilir. Ama sokağa yaptığın iş her kesimden herkese hitap eder.
Ben ülkemize gelişini merak ediyorum. Mesela ülkemizde bu tip şeylere ve yeni şeylere çok iyi bakmıyorlar. Alışma süreci nasıl geçti? Sizin için nasıl oldu?
Türkiye'de bu işin e, jenerasyon olarak başlaması, kalabalık kitlere ulaşması, kalabalık dediğim de yirmi kişidir, otuz kişidir, öyle çok bir şey yoktu, grafitici yoktu. E, doksan dokuz doksan sekiz yıllarında böyle bir gençler arasında bu yayılmaya başladı. Genelde bu gençler de hep böyle yine sokaklarda vakit geçiren gençlerdi. Benim grafitiye başlamam da doksan sekiz yılında, doksan dokuz depreminden önceydi. Mahalleme gelen gurbetçilerin attığı, belki de gurbetçi değillerdi, yabancılardı, onu da bilmiyorum. Sokağımıza attığı, bıraktığı imzaları görerek başladım. Aslında onların imzalarını takdir ederek başladım. Türkiye'de o dönem yavaş yavaş çok ufak ufak yayılmaya başladı ve halkın bunu kabul etmesi çok kolay olmadı. Çünkü yazdığımız yazılara anlam veremiyorlardı. Ee, Bir insanın niçin cebinden para verip, e, para biriktirip boyalıp el alemin duvarını boyamak istesin ki yani? Hani buna anlam veremiyorlardı ve bizim arkamızda polis de bir örgüt arıyordu. Yani ulan size bu, bu boyaları kim alıyor, sizi kim finanse ediyor, siz hangi örgüttensiniz gibi sorulara karşı.
Röportajımızı bitirelim arkadaşlar. Ve e, aslında güzel bir röportaj oldu. Ben çok mutlu oldum açıkçası sizin ve kendi açımdan. Birazdan Emin abimize beraber birebir bir röportaj gerçekleştireceğiz. Orada görüşmek üzere.
Bugün bu çalışma aslında konseptimiz hiç değişmeyen bir milletimizin vatan sevgisi, millet sevgisi var. Aslında biz bu çalışmada bunu anlatmaya çalıştık.
Bir kahramanlık hikayesi.
Bir kahramanlık hikayesi ki bu geçmişten günümüze kadar sürüyor.
Değişmeden, evet.
O zaman Çanakkale'deydi. Şimdi yeri geliyor Libya'da, yeri geliyor Suriye'de. Mehmetçiklerimiz bu ülkenin menfaatini koruyabilmek için, bu milletin menfaatlerini koruyabilmek için yeri geliyor canlarını veriyorlar, yeri geliyor gazi oluyorlar. Biz de bu duvarda aslında geçmişten günümüze askerlerimizin, Mehmetçiklerimizin aslında onları onur edecek bir çalışma yapmak istedik. Anlatımımızı da umarım becermişizdir yani.
Grafiticiler dini alanları özellikle yeni olsun eski olsun gerçek grafiticinin bunları yapmayacağını belirtmiştin.
Evet ya o şöyle, gerçekten bu işi şuurlu yapan arkadaşlarımız asla, yani bu dünyanın genelinde böyle. Gerçekten bu işi hayat tarzı olarak benimsemiş, bu işe emek vermiş insanlar asla tarihi alanlara, kiliselere ya da camilere, bu tarz yerlere çizim yapmazlar. Çünkü bunlar kaybolmaması gereken değerler ve insanların manevi duygularıyla alakalı, manevi değerleriyle alakalı yerler ve biz bu tarz yerlere genel olarak hangi görüşten olursa olsun grafitici asla bu tarz yerlere dokunmazlar.
Evet.
Yani genelde duvarlarda o, o tarz yerlerde işte Ayşe'yi, Mehmet'i görürsün duvar yazısı olarak yani.
Evet, aynen.
Fenerbahçe görürsün, Galatasaray görürsün ama bir grafiticinin tagini ya da imzasını değil.
Bu da zaten bir grafiti değil, düz yazı gibi bir şey.
Yani bu genelde hayatında ilk defa eline sprey boya almış insanların yaptığı davranışlardır. Yani normal bir grafitici asla bu tarz yerlere, genel anlamda söyleyeyim, çok nadirdir yani, dokunmazlar yani. Ve yani bu işi yapacak gençlere de tavsiyem şu olur. Harflerin anatomilerini öğrensinler. Harflerin düz hallerini öğrensinler. Ondan sonra o harflere şekil vermeye başlasınlar kağıt üzerinde. En son ben gerçekten istediğimi çizebiliyorum dedikten sonra duvara geçsinler. Eğer erken geçerlerse duvarla yaptıkları, duvara ilk yaptıkları çalışma onlar için hüsran olabilir. Ya illaki yine kötü olacak ama çok kötü olmasından iyidir yani.
Ben seninle tanıştığıma memnun oldum.
Ben de kardeşim.
Çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza geldin, bakanlığın kanalına geldin. Böyle güzel bir çalışma yaptığın için sana da ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Yaptım demeyeyim, yaptık arkadaşlarımla, evet.
Beraber yaptınız, evet. Çanakkale yolculuğumuzun burada sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bakanlığımızın kanalına abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın ki sizler için daha güzel videolar çıkaralım. Bizleri takip etmeyi unutmayın.